Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google Chrome'daki reklamları nasıl kaldırmayı öğreteceğim. İlk önce Google'a AdBlock yazıyoruz ve ilk çıkana tıklıyoruz. Sonra sağ tarafta Chrome ekleye tıklıyoruz. Ekleye basıyoruz. Eklendi diye bir yazı geliyor. Ve kendi otomatikmen kuruyor. Burayı kapatıyoruz. Sağ tarafta bir kırmızı işaret geliyor. Gördüğünüz gibi bu reklamlardan kurtulmuş oluyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.